Herifi ver.
Ne, ne herifi Kartal? Neden bahsediyorsun anlamadım.
Şule benim ayarlarımla oynama kızım. Oktay, Oktay. Yanındaysa ver.
Yani burada yok.
Bak durum ciddi. Herifi arıyorlar. Bulmamız lazım. Saklama.
Kartal. Yani yemin ediyorum öyle bir şey yok. Kim sana ne söylediyse yalan söylemiş.
Adamı vuracaklar Şule.
<laughs> Kartal. Vallahi ben bir şey yapmadım. O geceden beri sürekli arayıp duruyor. Ben telefonlarını bile açmıyorum ki. Hatta en son yasakladım bile. Vallahi burada da değil, yemin ediyorum.
Kapat kapat.
Kartal.
Hı.
Durum çok kötü değil mi?
Savaş çıkacak. Herkes de Fevzi'nin buraya ortak olduğunu biliyor. Cümle alem. Bir şey soracağım sana. Sen Behzat olsan, mafya babası. Fevzi'nin herhangi bir mekanını basarsın, bu mekanı. Ay. <laughs> Sakin.
Anladım, tamam. Tamam Tuncay abi, ben söylüyorum şimdi. Yok. Ama aramaya devam ediyorlar.
Kursak kavurga ister derdi rahmetli babam.
Nasıl baba?
Bizim silahsız işimiz olmaz kızım. Olmaz.
Oktay'ın görüntüleri Fevzi Bey. Göster Canset.
Var mı bir şey?
Olağan dışı bir şey yok. Gelip bakıyor, sonra gidiyor.
Efendim?
Nazan.
Zeynel? Kötü bir şey yok değil mi?
Kötü haberler sizde. Oktay Behzat'ın yeğenini vurmuş.
Sorma maalesef.
Behzat bunun altında kalmaz güzelim. Dikkatli olmanız lazım.
Biliyorum. Biliyorum. Ayrıca önlemimizi de almıştık zaten. Yani biliyorsun işte Oktay'ı. Yok ortada.
Nasıl yok?
Yok işte. Öyle kayıp yani. Artık Behzat mı kaçırdı? Yoksa Oktay kendi kafasına göre bastı bir yere mi gitti bilmiyoruz.
Nazan telefon. Bunun telefon sinyalinden ulaşabilirsiniz. Bizim emniyette bir tanıdık vardı, ona bir sorayım bir şey yapabiliyor mu?
Tamam. Biz temiz bir telefon vermiştik ona. Yollarım sana numarasını. Zeynel yapabilirsen çok iyi olur.
Tamam yavrum. Bir dönüş olursa arayacağım ben seni, tamam?
Tamam görüşürüz. Yolluyorum numarayı.
Sanki burada birine bakıyor.
Bu da çıktığı kameranın görüntüsü. Arka tarafı otoparka yöneliyor.
Kim o kızım? Tuncay mı? Var mı bir durum?
Yok baba Zeynel. Duymuş durumu soruyor.
Durum. Oğlan yok ortada. Sabah ola hayrola.
Nazan, ya kızım yetiş.
Ne oldu?
Annen oğlumun cenazesi diye tutturdu. Reisin yanına gitmek istiyormuş. O da hiç yanına varılacak gibi değil. Benim hanım zor zapt ediyor. Sen de bir gelsen konuşsan. Ha?
Tamam geldim geldim.
Bırak da konuşacağım. Bırak da çekil. Çek.
Ne yapıyorsun?
Oğlumu istiyorum ben. Oğlumu istiyorum. Öldüyse de ölüsünü istiyorum.
Annem bak çok haklısın. Ama yapma ne olur. Kimse için kolay değil. Hepimiz şoktayız, yapma.
Sen ben şokta oluruz. Ama o olamaz. Fevzi şokta olamaz. Oğlumu öldü deyip köz köz oturamaz. İte köpeğimi parçalattılar oğlumu.
Annem.
Tuncay, adamları toplu, arabaları hazırlasınlar, herkes dolu olsun, tamam mı?
Emrin olur reis.
Ona söyle gitsin, konuşacaksa odasında konuşsun, tamam mı? Adamın asabını bozmasın.
Yeni mi geldi aklın başına?
Abla kurban olayım gel biz odaya gidelim. Allah rızası için.
Türkan bak sonu kötü olacak. Zaten sinirim tepemde. Bir de seninle uğraşmayayım kadın.
Ne zaman uğraştın ha? Ne zaman?
Ne zaman lafının üstüne laf söyledim. Ama bu başka. Evlatlarım söz konusu olunca bu başka. Susmam, susmam. Sen de bana değil, oğlunu vuranlara horozlanacaksın Fevzi Efendi. Bana değil.
Anne.
Siz gitmeyeceksiniz. Verin elinizdeki makinaları. Biz gidelim, biz.
Ananı odasına götür, sonu kötü olacak.
Reis Behzat geldi, kapıdalar. Kartal'la beraberler.
Oğlun geldi. Nazan, Tuncay. Siz ikiniz benimle gelin. Dışarıda kimseyi görmeyeceğim.
Kadri abi.
Oktay arabada mı?
Oktay arabada yok.
Nasıl yok?
Sorunumuz var. Oktay nerede bilmiyoruz. Behzat Aga da bilmiyor.
Behzat. Gene ne dolaplar çeviriyorsun? Benimle oyun oynama.
Ben bir şey çevirmiyorum Fevzi. Buraya tek başıma geldim. Bak, üzerimde silah da yok. Kartal'a güvendim. Söyleyeceğini telefonda değil, yüzüne söyle dedi. Biz de çıktık geldik buraya.
Tamam, ne söyleyeceksen söyle. Lafı ortaya saldık, içeride millet cenaze bekliyor.
Vallahi birader ne desem, ben de şoktayım yani.
Oktay'ı vuran bu kansız. Yunus Çingel. Ortalıktan kaybolmuş. Oktay'ın yerini de söylememiş. Adamları onu arıyor.
Vurdum reis dedi. İndirdim dedi. Bizim de boşluğumuza geldi, sorgulamadık. Sonra adettendir dedik. Bahşişini verdik, gönderdik. Daha sonra bu cenaze mevzu çıkınca ben oğlum git insanların cenazesini teslim et dedim. Sonra da ortadan kayboldu. Hiçbir yerde yok.
Nasıl iş bu ya? Oktay vurulurken görüp eden yok mu yani?
Yok.
Olayın başka da bir boyutu var bence. Bu vurdum dedi, belki de vurmadı. Oluyor bazen böyle şeyler. Namım yürüsün hesabı. Dolandı dolandı gitti.
E, kamera kayıtlarında gördük, bizim mekana girmiş dolanıyor.
İşte ben de onu diyorum Fevzi Bey. Dolandı dolandı gitti.
Olmayacak şey değil.
Arkadaş bu nasıl iş ya? Nasıl bir kader ya? Oğlan sağ mı ölü mü bilmiyorum ki. Behzat, bu adamı bulacaksın bana, tamam mı?
Biz de arayalım. Hepimiz. Dört koldan.
Şu an yapılacak en mantıklı şey bu.
Tamam. Bu iş göze göz dişe dişten çıktı, başka bir şey oldu. Biz de mahcubuz Fevzi. Birlikte arayalım, sıkıntı yok.
Komiser, sen eski polissin, bu işlerden anlarsın. Bu işin başına geç, tamam mı? Nazan, Kartal'ın yanından ayrılma. Sen de ona yardım et. Tuncay, ne kadar adamın varsa topla. Hepsini, tamam mı? Bir an önce o Yunus denen çakalı bulalım.
Aga size emanet.
Emre çantamı getir. Ne yapıyoruz? Neresi ilk durak?
Şimdi benim yol üstünde ihtiyarla bir aile bir meselem var. Onu çözelim, sonra devam. Sana da uygunsa.
Hay hay.
Alo. Oktay'ı istiyorsanız Kilyos'taki buluşma yerine gelin. Can aldığı yerden cenazesini alın.
Sakinledin mi biraz? Daha iyi misin?
Çok sevilen biri değildi. Hiçbir zaman olmadı. Hep öyleydi o. Biz küçükken de öyleydi.
Rahmetli babaannem gavur derdi ona. Gavur Oktay. Hava atmayı severdi. İnsanları sinir etmeyi severdi. Filmlerdeki kötü adamları taklit eder gibiydi. Hep. Ama abimdi. Ağabeyimdi. Kanımdı. Ayneydi.
Dünya bir yana, aile bir yana Nazan. Haklısın. Allah sen o polise az düzgün konuş. Bunlarla dalaşmaya gelmez, kendinden biliyorum. Allah aşkına.
Yok Tuncay abi.
He.
Allah'ım ne olur bulmuş olsunlar o iti. Abi. Tamam geliyoruz. Bulmuşlar. Cenazeyi bulmuşlar.
Çok şükür.
Babam da yoldaymış.
Köklüyorum.
Başınız sağ olsun Fevzi.
Baba.
Uyuyor gibi yatıyordu abin. Yüzü tertemizdi. Başına vurmuş şerefsiz. Arkada. Tuncay, Türkan'ı ara. Fevzi oğlunu aldı eve geliyor de. Cenaze için hazırlansınlar.
Baba şimdi ne yapıyoruz?
Göze göz, dişe diş derler. Benim yüreğimin soğuması için o Yunus denen soysuzu önüme dikmem lazım. Yaptıklarının hesabını ona bizzat sormam lazım.
Fevzi Bey şimdi belki sırası değil ama Behzat'la anlaştık. Cenazemizi de aldık. Biraz frene mi bastınız?
O iti Oktay'ı vurdum diye ortalıkta dolaştırtmam.
Eyvallah dediğim o değil zaten de. Ama son zamanlarda biraz fazla göze battık. Biraz şansımızı zorluyoruz gibi. Bu oyunda bir tek Behzat yok. Büyük abiler var, polis var. Bir soluklanalım derim ben.
Baba Kartal doğru söylüyor. Yavaşlamakta fayda olabilir.
Şimdi bu cenazelerin bir de adli süreçleri başlayacak biliyorsunuz. Biraz zaman geçsin. Zaten kim olduğunu biliyoruz. Yeni yetme bir mahalle iti. Biraz bulutlar dağılsın, pat diye alırsınız.
Zeynel.
Aç. Kayınpederin de arayıp hal hatır sordu zaten. Bir teşekkür edelim bari.
Zeynel babamın yanındayım. Hoparlördesin.
Fevzi Baba. Başımız sağ olsun.
Sağ ol Zeynel'im. Sağ ol. Baban da aradı sağ olsun. Ona da selamlarımı ilet. Sen de dört duvar arasında çok işimizi hallettin.
Estağfurullah baba. Görevimiz. Bilirsin Oktay benim kardeşim gibiydi.
Bilirim, bilirim. Benden başka biz seni sevip sayardı zaten.
Baba ben bir bilgiye daha ulaştım. Bu aradığınız Yunus Çakalı'nın izini bulduk. En son Karaköy'de bir otelde görülmüş. Ben şimdi size konumu yönlendiriyorum.
Sağ ol Zeynel'im, sağ ol. Sen konumu gönder. Rabbim yardım ediyor işte. Bir an önce o iti almamız lazım.
Beklemeyelim diyorsun yani değil mi baba?
Benim yüreğim başka türlü soğumaz kızım. Öyle kolay can vermeyecek. Can vermeyecek ki yeni yetmeler biraz ders alsın. Sürmeneli Fevzi Kaya'nın ailesine dokunmak kolay değil.
Adres ve konum geldi.
Tamam. Sen konumu herkese gönder. Hadi gidelim.
Yok. Beklemek falan. Hadi.
Alo Kartal, tamam mı?
Tamam. Ama Yunus'un yerini buldular.
Nasıl buldular ya? Nasıl buldular? Onu önce sen bulacaksın ve bu işi halledeceksin.
Nasıl halledeceksin?
O Yunus Şahin'i görmüş. Eğer bunu Fevzi öğrenirse Şahin'i hiçbirimiz kurtaramayız. Kartal, bunu kardeşin için yapacaksın. O herifi susturacaksın.
Ölümle yaşam arasında seçim yapmaktan daha zoru çıkar karşına. Sevdiğin için öldürebilir misin? Bir insanın hayatını alabilir misin? Onlar için ölsen kahramandın belki. Ama onlar için öldürmek katil yapacak seni. Ya işte böyle. Sevgi yüktür insana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.